Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Ata Yayınları'nın sizler için hazırlamış olduğu Fasikül Matematik kitabının beşinci ünitesinin uzamsal ilişkiler konusunu işleyeceğiz. Evet, hemen konumuza arkadaşlar başlıyoruz. Uzamsal ilişkiler dediğimiz zaman tabii ki aklımıza hemen simetri ve simetri doğrusu geliyor. Simetri dediğimizde ne anlıyoruz? Hemen ona bir bakalım. Bakın, kağıdın ortasına bir kelebek resmi çizdiğimizde kelebek resminin tam ortasından kağıdı katladığım, katladığımızda kağıdın her iki tarafında kağıdın her iki tarafında da bakın burada olduğu gibi her iki tarafında da tam böyle çakışacak şekilde arkadaşlar eğer ki e, şekil varsa, çakışıyorsa bu arkadaşlar işte simetri olduğunu gösteriyor. Yani biz herhangi bir şeklin simetri olup olmadığını anlamak için ortasından tam bir çizgi çizdiğimizde eğer ki çizginin sağı ve solu arkadaşlar tam olarak birbirinin aynısı katlandığında çakışacak şekilde oluyorsa işte biz ona simetrik diyoruz. Bir de işte bu çizdiğimiz, yani katladığımızda oluşan arkadaşlar, katladığımızda oluşan çizgi, bu çizgiye de arkadaşlar simetri doğrusu diyoruz. Simetri doğrusu neymiş o zaman? Herhangi bir şekli iki eş parçaya ayıran çizgiymiş. Hemen devam edelim. Bakın, kağıdı ortadan arkadaşlar katlıyoruz. Burada bir uçak resmi var. Bu uçak resminin arkadaşlar kağıdı tam ortadan katladık. Ondan sonra makasla birbirinden ayırdık. Uçağı arkadaşlar sonra açtığımızda bakın uçağın tam ortadan çizip sağına ve soluna baktığımızda arkadaşlar her iki tarafı da birbirinin aynısı. Kağıdın içerisinde de yine aynı şekilde arkadaşlar baktığımızda buradan uçağı çıkarmıştık hatırlıyorsanız. Hem sağ tarafı hem sol tarafı bu çizginin arkadaşlar birbirisinin aynısı. İşte biz arkadaşlar buna simetri doğrusu diyoruz. Şimdi devam edelim. Yukarıdaki şekiller ortadan katlandığında şeklin bir yarısı diğer yarısıyla üst üste gelmektedir diyor bizim akıllı kaplumbağamız. Bilge kaplumbağamız ise ne diyor bakın. Üst üste gelerek çakışan şekiller simetrik şekillerdir. En başta söylediğimiz simetrik olması için arkadaşlar mutlaka her iki tarafın arkadaşlar üst üste geldiğinde çakışması önemli. Aynısının olması gerekiyor. Bir şekil simetri doğrusu boyunca katlandığında şeklin bir yarısı diğer yarısıyla üst üste çakışıyorsa buna biz işte simetrik şekiller diyoruz. Peki Kare. Şimdi bakın, karenin simetrik doğrusu, simetri doğrusu acaba bir tane mi? Yani bir yerden katlandığında mı acaba tam eşleşir? Şimdi bakıyoruz şekile. Bakın kare. Yukarıdan aşağıya doğru arkadaşlar. Bakın şurada ortadan bir tane simetri doğrusu çizdiğimizde yukarıdan aşağıya doğru katladık. Tam çakıştı. Yine şuradan bakın bu sefer dik çizdik. Sağdan sola doğru katladık. Yine çakıştı. Veya köşegenini çizdik karenin. Bakın köşegenini çizdik. Yine katladık. Yine çakıştı. E diğer köşegeninden çizdik. Yine katladık. Yine çakıştı. O zaman ne diyebiliriz arkadaşlar? Karenin dört tane simetri doğrusu vardır. Yani dört tane yerden biz bunu katladığımızda arkadaşlar sağ ve sol ya da üst ve alt neyse çakışır. Bunlardan iki tanesi kenar ortalarında, yani bakın kenar ortalarında bir, iki, iki tanesi de arkadaşlar köşegenlerden geçer. Köşegenlerden geçer. Evet, karenin simetri doğrusu arkadaşlar demek ki dört taneymiş. Dört tane yerden katladığımızda simetrik olarak katlanabiliyormuş. Devam edelim. Peki dikdörtgende bu var mı? Ya da varsa nasıl? Hemen bakıyoruz. Evet, dikdörtgen şeklimiz. Şimdi yukarıdan aşağıya bakın şöyle bir yatay çizgimizi çizdik. Ee, simetri doğrumuz, doğrusunu çizdik. Yukarıdan aşağıya katladık. Ne oldu? Çakıştı. Bir tane de dik olarak çizdik. Sağdan sola katladık. Ne oldu? Evet, çakıştı. Evet. Bir de köşegeninden bir bakalım. Evet, bir köşegenini aldık. Ne oldu? Çakıştı mı? Hayır, çakışmadı. O zaman demek ki karede olduğu gibi arkadaşlar dikdörtgenin simetri doğrusu dört tane değilmiş. Kaç taneymiş peki? Yalnızca kenar ortalarından geçen iki tane arkadaşlar simetri doğrusu varmış. Bakın. Kenar ortalarından katlandığında bir yarısının diğer yarısıyla çakıştığını göreceğiz. Fakat köşelerinden katlandığında ise çakışmadığını gördüğümüzden dikdörtgenin iki tane simetri doğrusu vardır. Bunlar kenar ortalarından geçer ve köşelerden geçen simetri doğrusu yoktur. Yani buralardan şöyle ve böyle olmak üzere köşelerden geçen simetri doğrusu arkadaşlar yoktur. Evet, dikdörtgenin de yine simetri doğrusunun iki tane olduğunu arkadaşlar böylelikle görmüş olduk. Peki bir diğer şekil daire. Evet, dairenin peki simetri doğrusu acaba kaç tanedir? Hemen bakalım. Evet, bir dairemiz var. Önce yatayını denedik. Ondan sonra dikeyini denedik. Ondan sonra eğini denedik. Biraz daha eğini denesek de arkadaşlar biz neresinden çizersek çizelim. Bakın burada görüldüğü gibi Dairenin sonsuz sayıda simetri doğrusu vardır. Dairenin sonsuz sayıda simetri doğrusu vardır. Neresinden çizerseniz çizin. Mutlaka arkadaşlar katladığınızda aynısı, yani tam olarak çakışır. Onun için arkadaşlar dairenin sonsuz sayıda simetri doğrusu vardır diyoruz. Evet, şimdi bakın burada etkinliklerimiz var. Bu etkinlikleri de mutlaka arkadaşlar yapmanızı öneriyoruz. Bir parçası verilen simetrik şekli tamamlama nasıl yapılır peki? Hemen bakalım arkadaşlar. Şimdi onu da görelim. Bakın, simetri doğrusu arkadaşlar verildiği, simetri doğrusunun olduğu bir yerde eğer ki yan tarafı, yani bir tarafı eğer var ise diğer tarafını da arkadaşlar simetri doğrusundan katlayarak onun aynısını diğer tarafa arkadaşlar çizerek tamamlayabiliriz. Bakın burada yine tam simetri doğrusunun altta ve üstte kalan yanlarıyla bakın kurbağaya benzemiş burası. Üstteki diyelim ki verildi, alttaki verilmedi. Hemen aynısını çiziyoruz bakın. Aynısını yukarıda ne var? Aynısını arkadaşlar buraya çizdiğimizde simetri doğrusundan başlayarak o zaman tamamlayabiliyoruz. Bakın sağdaki ve soldaki veya alttaki ve üstteki şekliyle baktığımızda. Burada da bakın harflerin A'yı tamamlayabilir miyiz arkadaşlar? Bakalım. Tam simetri doğrusundan başlayarak baktığımızda evet ne kadar gitmiş? Belli bir yere kadar gitmiş. Ondan sonra ne oluyor? Birincisinden geçiyor. Birinci köşede bakın. Birinci köşeye yakın. Sonra ikinci köşeye gibi arkadaşlar şöyle devam edecek olursak bakın ya da şöyle yapalım. Biraz daha. Evet. Yine şurasını yapalım. Böylelikle boyadığımızda veya burada yine aynı şekilde bir, iki, üç, bir, iki, üç bakın şöyle yaptığımızda yine arkadaşlar biz tamamlayabiliriz. Önemli olan nedir arkadaşlar? Önemli olan e, simetri doğrusunun bir tarafını diğer tarafa aynı şekilde kopya çekmektir. Kopya çektiğimiz sürece arkadaşlar tamamlamış oluruz. Evet, bunu da gördüğümüze göre bunu da gördüğümüze göre arkadaşlar şimdi Konu testinin ve etkinlikleri mutlaka arkadaşlar yapmanızı yine sizden istiyoruz. Tekrar hatırlayacak olursak karenin simetri doğrusunu, dikdörtgenin simetri doğrusunu, dairenin simetri doğrusunu ve simetri doğrusunun bir tarafında eğer ki şekil varsa diğer tarafında kopya çekilerek tamamlanabileceğini arkadaşlar burada öğrenmiş olduk. Simetrik olarak bazı şeyler gösterildiğinde tabii ki arkadaşlar insanın gözüne güzel gözükür. Evet, bunun da sorularını size yap, sizin yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir dahaki anlatımlarda görüşmek ümidiyle hepinize iyi günler diliyorum.